Merhaba arkadaşlar. Bugün sürüngenler hakkında kısa ama faydalı bilgiler paylaşacağım. Yılanlar, kertenkeleler ve kaplumbağalar gibi sürüngenler soğukkanlı ve genellikle pul kaplı canlılardır. Bazı türleri evde beslenmeye uygundur ve oldukça sakin canlılardır. Evde sürüngen beslemek isteyenler için birkaç önemli nokta. Yeni başlayanlar için sakallı ejder veya leopar gekkolar iyi bir tercih olabilir. Teraryumda sıcaklık, nem ve ışık dengesi çok önemlidir. Beslenme türüne göre değişir. Bazıları böcek yer, bazıları sebze. Temizlik hem sizin hem de sürüngeninizin sağlığı için çok önemli bir faktördür. Davranışlarını gözlemleyerek stres veya hastalık belirtilerini erken fark edebilirsiniz. Sürüngen beslemek sabır ve bilgi gerektirir. Ama doğru şekilde yaklaşıldığında bu canlılar oldukça sakin, ilginç ve öğretici bir dost olabilir. Eğer siz de doğayla iç içe farklı bir evcil hayvan arıyorsanız sürüngenler tam size göre olabilir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda hangi sürüngen türünü beslemek istediğinizi yazarsanız bir sonraki videoda o türü detaylı inceleyebiliriz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.